Şu kelimeler Batı kökenli gibi görünebilir değil. Aradaki ünlüyü unutmayalım yazarken, söylerken. Yol gösteren anlamındaki kılavuz Türkçe kökenli. Klasik gibi değil yani. Kılavuz yazmayalım demeyelim. Kılavuz yazalım. Traş Farsça'dan geliyor. Heykel traş ve kalem traş ı ile yazılıyor ve bitişik unutmayalım. Merdiven korkuluğu anlamındaki Trabzan, Farsça kökenli Trabzon gibi söylenmez, yazılmaz. Güneşin batması anlamında bir kelime var, grup. Grup etti güneş, dünya karardı diyoruz mesela. Fransızcadan gelen küme, ekip anlamındaki grupla karıştırmayalım. Ayırmak için bir cümle, grubumuz, grup vakti yola çıktı. Kulüp, batı kökenli bir kelime ama araya ünlü girmiş, böyle yazılıp söyleniyor, unutmayalım. Kulüp, spor kulübü, şehir kulübü. Benzer bir kelime kulübe. Bu Farsçadan geliyor. Bunda U'yu unutmuyoruz. Bu arada arasına hata ile ünlü getirilen şu kelimeleri yazarken ve okurken dikkat edelim. Filtre, filtre değil, film, film değil, elektrik, elektrik değil, gangster, gangster değil. Evet, teyip değil, teyip, telgraf değil, telgraf. Biçim, şekil anlamındaki kelime forum değil form diye yazılır ve okunur. Toplu tartışma veya tartışma alanı forumla karıştırmayalım bu kelimeyi.